Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel. Gel gel. Gel. Gelin gidiyorum ben, gelin hadi. Hadi gel gel gel. Gel. Yapma. Gel. Ben gelin hadi gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel gel. Gel gel gel. Misafirim var, gel biraz ekmek ver ya. Gel gel. Misafirim var, biraz ekmek versen anne. Biraz ekmek versene, misafirim var bak. Anne hadi. Bugün boş geldim ya. Bakkal uğrayamadım. He? Ver bakalım. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Atma bir şey anne. Tamam verdim, atma. Atma atma bir şey atma. Gel gel gel. Koş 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 koş. Gel. Ne yapıyorsun lan? Gel. Gel. Gel gel. Ne oldu ayağına? Gel. Ne oldu ayağına? Gel. Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Şş, gel. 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 Gel.